Eğer elektriğiniz kesilirse hiç endişelenmeyin. Şu an göstereceğim yöntemle mumunuz bir hafta boyunca yanacaktır. Malzemeler: bir kibrit, bir bardak su, bir boş bardak, atık yağ, biz atık yağ kullandık geri dönüşüm olsun diye. Çakıl, siz nohut, pirinç vesaire kullanabilirsiniz. Bir de kulak çöpü. Önce süslemelerimizi bardağın içine dolduruyoruz. Sonra bardaktaki suyumuzu boş bardağın içine dolduruyoruz. Sonra tam ağzına kadar gelmeyecek şekilde yağımızı dolduruyoruz. Sonra kulak çöpümüzü yavaşça içine şu şekilde sıkıştırıyoruz. Biraz daha. Şimdi kulak çöpümüzü yakıyoruz. İşte bu kadar.